Önce bir projeni geliştir. Sonra bunu bir hayata geçir. Sonra bana başvur. Ben de bunu onaylarsam ona göre işte altı ay sonra, dokuz ay sonra sana bir para öderim. Yani senin mantaliten de bu olması lazım. Ben harcayacağım. Gemileri yaktım gidiyorum. Bilgi ağırlıklı bir iş yapmak istiyorsan bilgi insanda bulunabilen, üretilebilen bir şey olduğu için burada yüksek bir sermayeye ihtiyacın olmayabilir. Yani bir teknoloji işi, bir yazılım işi, bir oyun işi olursa, bir danışmanlık işi, eğitim işi, bunlarda yüksek sermayeye ihtiyacın yok. Tabii bu sermayeyi bulmanın birçok yolu var. Eğer gerçekten o paraya ihtiyacın varsa o zaman batarsınız. <laughs>
İbrahim Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ramazanınız mübarek olsun.
Cümlemizin inşallah.
Sağ olun, teşekkürler. Ee, yine aklımda böyle sorularla geldim. Ee, geçen gün denk geldik yine arkadaşlarla da. Ee, bu KOSGEB desteğiyle ilgili. Madem böyle bir destek var, yani niye yararlanmıyorum? Niye yararlanmıyoruz diyoruz aslında kendimize de.
KOSGEB girişimci desteğinden bahsediyorsun sanırım.
Evet, evet, girişimci desteğinden. Dedik ki bir, yani şöyle bir e-ticaret işine girsek ya da bir şey üretip satsak, bir böyle şu ticarette değerlendirsek bu desteği nasıl olur? Sizin var mı tecrübeniz bu konuyla alakalı?
Evet var. Ee, birkaç tecrübem var bu konuda. Ama önce sana şeyi sorayım. Yani bunu karar verirken, buna karar verirken sizin durumunuz ne? Şimdi masada oturuyorduk, konuştuk ya hadi bir destek alıp işe başlayalım mı diyorsunuz.
Vallahi şöyle, aklımızda bir fikir yok ama bu kadar adamız ya, yani bir, bir şey yaparız yani.
Hı hı. Bir şey yaparız diyorsun.
Bu destek, aynen destek de var hazır, bu desteği kaçırmayalım ee, diyoruz yani.
Destek de var. Evet. Ee, o zaman batarsınız. <laughs>
<laughs>
Evet. Niye batarsınız? Onu söyleyeyim.
Kendi bir paramızla mı batarız, desteği mi alıp batırırız?
Kendi paranızla batarsınız.
Hmm, tamam.
Evet. Niye kendi paranızla batarsınız? Şimdi KOSGEB'in açılımı ne? Biliyor musun?
Küçük, orta boy sanayici
<laughs> Evet. Küçük ve hani orta boy işletmeleri işte geliştirme, destekleme kurulu. Şimdi siz burada küçük değilsiniz.
Hı.
Mikrosunuz, yoksunuz çünkü <laughs> henüz daha toz bulutu. Yani ortada bir girişim yok, fikir yok. Bazen sadece bir fikir var ama başka bir şey yok. İşletme yok yani daha ortada.
Hı.
Şimdi KOSGEB'in bazı destekleri var. İşte girişimcilik desteği bunlardan biri. İşte sürekli televizyonlarda, haberlerde görürsün. KOSGEB genç girişimcilere şu kadar destek veriyor falan filan diye. Fakat KOSGEB'in yapısı şöyle işliyor. KOSGEB diyor ki sana önce bir projeni geliştir. Sonra bunu bir hayata geçir. Sonra bana başvur. Ben de bunu onaylarsam ona göre işte altı ay sonra, dokuz ay sonra sana bir para öderim. Hepsini değil. Onun belli limitleri var. İşte orada personel için var, makine için var, tesisat için var falan. Bir kısmını öderim diyor sana. Tabii onaylarsa ve o kalemlere uygunsa. Dolayısıyla burada yanlış bir algı var. Herkes şöyle sanıyor genç girişimci arkadaşlar. Önce KOSGEB'den parayı alacağız, sonra işe gireceğiz. Ama öyle değil. Önce parayı harcayacaksın. Hepsini faturalı olarak gerçekten harcayacaksın. Ondan sonra KOSGEB'e götüreceksin. KOSGEB de onaylayacak ve paranı alacaksın.
Hı.
Ve burada işleyiş bir de şöyle.
Biz
Örneğin on bin T L artı K D V'ye bir bilgisayar aldın. Yani on iki bin T L oldu. KOSGEB sana K D V'siz kısmından bir pay verir. Yani on bin T L'nin örneğin yüzde ellisini hibe eder sana. Bu da ne demek? Sen on iki bin harcarsın, karşılığında beş bin T L alırsın. Yani yedi bini yine senin harcaman lazım.
Hı.
Hatta başta on iki bin harcaman lazım. Sonra işte altı ay dokuz ay sonra o beş binini alırsın. Burada enflasyonu da iyi düşünmek lazım.
Hı. Biz şöyle düşünmüştük. Acaba dedik şey yapsak. Çok iyi bir fikrimiz var diye KOSGEB'e gitsek e, bize destek olurlar mı diye düşünmüştük de galiba KOSGEB sizin bir adım attığınızı görmeden bir şey yapmıyor gibi hissettim.
Evet. Tabii, tabii. Ya KOSGEB aslında şunu bekliyor. Sen girişimci olarak hani kafada KOSGEB'den alıp almayacağını çok düşünme. Sen yoluna başla, yürü. Ondan sonra bize başvur. Ee, biz de uygun görürsek sana veririz. Yani senin mantaliten de bu olması lazım. Ben harcayacağım. Gemileri yaktım, gidiyorum.
KOSGEB'ten bir destek gelirse ne ala? Çok iyi.
Hı.
Ha üç ay sonra gelir, ha altı ay sonra gelir, dokuz ay sonra gelir. Ama bir para gelebilir. Gelirse sürpriz, güzel bir para. Ama illa KOSGEB'e veya bir desteğe bel bağlayarak işletme kurmak, bir girişimde bulunmak bence yanlış. Çünkü o para gelmeyebilir.
Hı.
Yani hani bütçe bir anda kesilir, veremiyoruz derler. Ee, sonra sen oradan gelecek parayı beklediğin için, ona göre düzen kurduğun için tepe taklak olursun.
Yani burada şey aklıma geliyor. Yani yine e, en baştan itibaren sermayesiz hiçbir şey olmuyor gibi düşünüyorum. Şimdi yani benim bizim o gün o masada oturduğumuzda arkadaşlarımızla konuştuğumuzda KOSGEB desteğini tartıştığımızda ya abi bir para lazım. İşte bunu da belki devlet verir falan diye tartışıyorduk. Yani sermayesiz mümkün olan bir şey var mı? Yoksa illa şunu mu yapacağız? Yani biz tarlayı tapanı satıp e, elde ne var ne yok satıp e, şu işe mi girelim diyeceğiz.
Evet. Şimdi burada senin ne iş yapmak istediğine göre sorunun cevabı çok değişiyor. Bilgi ağırlıklı bir iş yapmak istiyorsan, bilgi insanda bulunabilen, üretilebilen bir şey olduğu için burada yüksek bir sermayeye ihtiyacın olmayabilir. Yani bir teknoloji işi, bir yazılım işi, bir oyun işi olursa, bir danışmanlık işi, eğitim işi, bunlarda yüksek sermayeye ihtiyacın yok. Çünkü sermaye sensin.
Hı hı.
Sen kendinden bir şeyler satıyorsun aslında.
Hı hı.
Fakat işte ben bir çorap fabrikası kuracağım diyorsan, evet, burada ciddi bir sermayeye ihtiyacın var. O sermayeyi KOSGEB'e de başvursan, az önce dediğim mantıkla senin ilk başta içeriye koyman lazım bir miktar. Tabii bu sermayeyi bulmanın birçok yolu var. Eğer gerçekten o paraya ihtiyacın varsa. Fikrin iyi, işi biliyorsun, bu çok önemli, işi biliyorsun. O zaman gidip kendine ortak bulabilirsin. Parası olan birilerini gidip bulabilirsin. İkna etmeye çalışabilirsin. Bankadan kredi çekebilirsin. Bu da bir sermaye türüdür.
Hı hı.
Yani işin çok iyi olacağına yüzde yüz inanıyorsun, çekebilirsin. Kredi kartlarını kullanabilirsin.
Bunların hepsi birer alternatif. Tabii daha sonra devlet desteklerini de kullanabilirsin. Ama burada yapacağın iş, e, az önce dediğim gibi bilgi yoğunluklu bir işse, yazılım geliştirme, oyun geliştirme, danışmanlık gibi, o zaman çok fazla sermaye ihtiyacın yok. Yani bugün bir kütüphaneye gidip sadece bir bilgisayarınla akşama kadar çalışabilirsin ve bu bedava.
Evet.
Orada internet de var.
<laughs> Değil mi? Bundan faydalanabiliriz aslında.
Evet.
O zaman tamam, yani ben mesela atıyorum fiziki olarak sermaye gerektirmeyen bir e, bir iş yapacağım.
Hı hı.
Bir bilgisayar ve bir tek bana ihtiyacım var.
Evet.
Benim aklıma ihtiyacı olan bir iş yapacağım. Yazılım tabanlı bir iş yapacağım atıyorum.
Evet. Evet.
Ee, burada da şey aklıma geliyor. Yani şimdi duyuyorum örnekleri böyle e, YouTube'da falan da böyle bazı girişimcileri falan izlediğimde. Adam diyor ki bir sene kendim idare ettim diyor. Tek başıma.
Hı hı.
Şimdi okey ama benim mesela her şeye yetim olmayabilir. İşte atıyorum bir, bir yazılım geliştiriyorum. Ne bileyim bir frontend tarafında e, bir destek almam gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun için de bir sermaye ihtiyacım var. Yani birini e, freelance olarak bile çalıştırmam gerekiyor olabilir. Bunun için de bir para ihtiyacım var ki bunlar da yani ki e, siz daha iyi bilirsiniz, insan çalıştırmak en pahalısı, en zoru galiba. Yani e, o yüzden e, mesela burayı nasıl çözeceğim?
Burayı nasıl çözeceksin?
Burada da bir sermaye gerekiyor sonuçta.
Evet.
Yine para gerek.
Her zaman her zaman gerekmeyebilir.
Nasıl çözeceğiz?
Nasıl gerekmeyebilir? Şimdi dediğin gibi mesela sen çok iyi bir backend'cisin. Ama frontend ile ilgili işte bir bilgin yok. Ama burayı çıkarman lazım. Şimdi iyi bir backend'ciysen emin ol kısa sürede frontend ile ilgili bir şeyler öğrenebilirsin.
Hı hı.
Yani yine burada öğrenip kendin çıkartabilirsin. Orayı yapabilirsin. Bundan emin ol. İnsanlar bunu yapabiliyorlar ve bu developer'ın adı full stack.
Hı hı.
Yani her şeyi yapan adam. Tabii belli bir noktaya kadar bunu yapabilirsin. İşte o belli bir nokta dediğimiz yer neresi? Sistemin para kazandığı yere kadar. Fakat orayı yapamıyorsun. Yani benim ilk tavsiyem kendinin öğrenip yapman. Yaptın, belli bir noktaya getirdin fakat artık yetmiyorsun. Sistem biraz para kazanıyor ama bu sadece sana yetecek kadar. İkinci kişiyi beslemeyecek. Peki burada evet bir arkadaşa daha ihtiyacın var. Şimdi ne yapacaksın? Para yok.
Şimdi burada farklı alternatifleri düşünmen lazım. Sen artık şöyle düşün. Bir tohumu dikmişsin, sulamışsın, filiz vermeye başladığını görüyorsun.
Hı hı.
Filiz burada para oluyor. Yani bir şeyler geliyor. Ve hayalin var bununla ilgili. Bu diyorsun büyüyecek, şunları yapacağım, bunları edeceğim. İşte orada kendine bir ortak, bir ekip arkadaşı bulabilirsin. Hatta bulman lazım o aşamada. Ee, o adama en iyi yapacağın teklif şu olacaktır. Ya ve bu arkadaşı mümkünse hani üniversiteden falan böyle kendi arkadaşlarından bulman daha avantajlı olacaktır. Çünkü bir geçmişiniz var. Ya ben böyle bir şey yaptım. Bu noktaya kadar getirdim. Fakat bundan sonra şu anda ben yetmiyorum. Sistem küçük küçük işte para kazanmaya başladı. Sana tam bir maaş veremem. İşinden ayrılmanı da belki bekleyemem mevcutta çalışıyorsa. Fakat bana işte günde üç saat omuz atarsan veya hafta sonlarını işte bana ayırırsan ben de bu işten sana şu kadar pay vermeyi, yani ortak olmayı vaat ediyorum.
Hı.
Eğer sen de bu işe inanıyorsan benim kadar gel demen lazım.
Yani e, bu oradaki eksik sermaye, eksik iş gücünü belki şirketimin yüzde onunu, yüzde yirmisini, yüzde otuzunu neyse o günkü durum, o anki durum.
Evet. Evet.
E, bundan ödün vererek, yani burada şirketimi parçalayarak oluyorsun.
Evet. Aslında burada henüz şirketin dahi olmayabilir.
Hı hı.
<clears throat> Yani henüz şirketleşmemiş olabilir.
Girişimim diye.
Evet ama ilk başta bu işin bir adını koymak için bir pay e, paylaşmak bence daha mantıklı. Sen aslında burada kendi sosyal kredini kullanıyorsun.
Hı hı.
Yani geçmişten gelen arkadaşınla olan ilişkini, onun e, senin bu işi yapabileceğine inanmasını, senin bu işi belli bir noktaya kadar getirmiş olmanı, kişisel becerilerini kullanarak bunu alıyorsun aslında. Yoksa henüz ortada bakınca çok küçük bir filiz var. Şimdi bu büyüyüp çınar mı olacak? Yoksa bir karış olunca solacak mı? Bu muallakta.
Hı hı.
Sen burada tamamen kendi sosyal kredini kullanıyorsun.
Şöyle bir soru daha geliyor aklıma o zaman. Yani e, o zaman biz şimdi ben ve bir ortağım bu senaryoda e, ilerlemeye başladık.
Evet.
İşte ikimiz de yazılımın bir ucundan o tutuyor, bir ucundan ben tutuyorum. Bir şeyler yapıyoruz.
Evet.
E, Zamanımız da daralıyor.
Hı hı.
Ee, atıyorum o anın hiti bir ürün ürettik.
Hı.
Ee, ve bunu bir an önce piyasada görmemiz lazım. Ee, ve ikimizin, iki kişinin altından kalkamayacağı bir duruma geldi. Artık pazarlama birimleri lazım, destek birimleri lazım gibi ihtiyacı olan bir ürün, ürün ürettiğimizi düşünüyorum.
Evet.
Ee, bu, bunlar sağlanırken yine bana tekrar, tekrar bir hadi en baştan başlıyormuşuz gibi bir para ihtiyacı doğdu. Tekrar sermaye ihtiyacı doğdu.
Evet.
Şimdi burada artık benim şunu biliyorum ki yatırım almam gerekiyor. Şirketimi yine bir e, hisselerinden feragat edip şirketimin hisselerinden feragat ederek yatırım almam gerekiyor.
Feragat edip. Evet.
Şimdi nasıl ikna edeceğim?
Evet.
Siz bir yatırımcısınız. Geldim ben. İbrahim Bey, benim böyle böyle bir ürünüm var. Bakın biz iki kişi bunu bir yere kadar getirdik ama artık bir on kişiye ihtiyacımız var, bir ofise ihtiyacımız var, şöyle şöyle ihtiyaçlarımız var. otuz tane bilgisayar alacağız. Almamız gerekiyor.
Evet.
Bize destek olun. Kimse de e, para saçmıyor.
Tabii.
Ne sorgulayacaksınız?
Şimdi burada evet.
Yani bunu merak ediyorum aslında.
Tabii.
Bir yatırımcı ne sorgular?
Şimdi oraya gelmeden önce senin geçmen gereken bence birkaç adım daha var. Zorlaman gereken. Şimdi birincisi TÜBİTAK'ın sadece yazılım startuplarına verdiği bazı destekler var. Önce burayı bir zorlaman lazım. Burası hibe tamamen. Sonra e, Türkiye'de de var. Ben de bunlardan birisini aldım. Hızlandırma programları var. Örneğin Türk Telekom'un pilot var mesela. Biz de birfatura olarak buna katılmıştık. Bu tür programları bulman lazım. Bu tür programlar sana hem nakit desteği o zor anında sıçrama noktası yaratacak, hem de sana girişimcilikle ilgili e, bilgiler verecek. Çünkü bu çok önemli. Yani yatırımcıya gideceksin, ben nasıl fon bulacağım, şirket değerlemesi neye göre olur, bunun kanunu nedir, hangi tür şirketi kurmalıyım, ne kadarlık aslında e, yatırım almalıyım, bunun karşılığında ne vermeliyim gibi soruların biraz da cevabını anlayabilmen için öncelikli tavsiyem böyle programlara girmen. Bir, iki, sonra biraz daha kendini gösterebilmen. Yine benzer programlar oluyor.
Ee, bunlara katılarak işte demo day'leri oluyor. Oraya çıkıp böyle programını, girişimini sunabilmen lazım. Çünkü girişimciliğin bir diğer e, özelliği de hani sadece geliştirmekle bitmiyor. Bunu satabilmen lazım, sunabilmen lazım, karşıdakini ikna edebilmen lazım gibi birçok yeteneğini geliştiriyor olman lazım. Buralardan geçtikten sonra bunlar seni bir iki tık daha yukarıya taşıyacak. Ee, işte o zaman işlerin biraz daha büyüdü. Artık senin tohum hani bir karışı daha geçti diyelim. Üç kişi oldunuz, dört kişi oldunuz böyle. İşte ofisin kirasını ödüyorsunuz. Belki home office çalışıyorsunuz. İşte herkesin bilgisayarı var. İyi kötü bir gelir oluşmaya başladı. Herkes bunu paylaşıyor. Ancak gidecek halen çok yolun var ve sermayeye ihtiyacın var. Şimdi bu durumda artık yatırımcı aramalısın. Yatırımcı, ilk gideceğin yatırımcı türü e, melek yatırımcı olmalı bence. Melek yatırımcılara işte gittiğinde onlar biraz daha şey yapıyorlar. Böyle şirketini hem didikliyor, hem seni inceliyor, hem de ben ne katabilirim buraya diyor. Yani tek para vermekle değil, bir de paranın yanında, çünkü sen atıyorum yirmi beş yaşındasın. O adam elli yaşında. Bir tecrübe var. Senin henüz gitmediğin, duymadığın paraları belki elinden geçirdi. İşte o adam sana bu konularda ciddi yardımcı olabilir. Ama burada da şuna dikkat etmen lazım. Şimdi ismi melek yatırımcı, evet, ama sonuçta ortağın oluyor yasal olarak. Yani bir kağıda imza atıyorsunuz ikiniz de. Yarın öbürsü gün bir anlaşmazlık çıktığında kanuni olarak sorumlusun. E, ileride pişman olmamak için işte şirketi ne kadar değerliyorum, ne kadar vereceğim, karşıdan nasıl bir beklentim var, bunları kendi kendine çözmen lazım. Yani atıyorum işte on bin dolara ihtiyacın var senin. Gittin yirmi bin dolar para arıyorsun. Gerek yok. Ne kadar ihtiyacın varsa o kadarını ara. Neden? Çünkü sen ilk aşamadayken fazla para alman e fazla pay vermen demek. Fazla pay vermek istiyor musun? İsteme. Bir sonraki turda bunu iste. Çünkü bunu adım adım düşün yine. Yani on bin dolar aldın. Bu örnek tabii. İşte atıyorum bu seni bir yıl götürdü. Bir yıl sonra e, yeniden bir e, yatırımcı görüşmesi başlatırsın.
Evet.
Adım adım gitmekte kesinlikle fayda var.
Çok mantıklı bir şey söylediniz. Yani ben de böyle hep bir tasarım yaptığımda, kafamda bu tarz bir girişim tasarımı yaptığımda şey geliyor aklıma, yani yatırım alacağız diye tüm hisseleri çarçur edip bir anda yani, e, şimdi yatırım alıyorsun, e, sen, orayı, sen o parayı içeri harcıyorsun, e, adam hissesini almış oluyor, sen içeri harcadığınla, e, kalmış oluyorsun ve hi-, üstüne bir de hisseni kaybetmiş oluyorsun.
Evet.
E,
Tabii ama burada işini büyütüyorsun. Zaten yatırımın amacı bu.
Hı hı.
Hisse satmıyorsun. Bak bu çok önemli bir şey. Yani yatırımcıların, şey pardon, girişimcilerin bunu iyi anlaması lazım. Sen hisse satarak cebine para koymuyorsun. Sen hisselerini büyüterek diyelim buna, aslında yeni hisse çıkartıyorsun yatırımcılıkta. Yatırımcıya vermek için o hisselerin değerini içeriye koyuyorsun. Şirketine koyuyorsun ve şirketin için harcıyorsun. Evet tabii buradan kendine de bir miktar maaş alabilirsin.
Hı.
Ama şöyle de olmaması lazım. yüz bin dolarlık yatırım aldık. Abi ben kendime beş bin dolar da oradan maaş yazıyorum. <laughs> Yani böyle bir dünya yok yani. Hani.
Hmm. Bu kadar da güzel pembe bir tablo çizemeyiz yani kendimiz.
E tabii ki yani şimdi kendinizi burada yatırımcının yerine koyun. Şimdi yani şunu diyecek ya bu adam kendine maaş almak için hani <laughs> yatırım alıyor yani. Öyle olmaması lazım.
Doğru.
Evet kendinize evet bir para almanız lazım. Hayatınızı minimumda, bakın minimumda geçindirecek kadar.
Hı hı.
Çünkü burada önemli olan siz değilsiniz. Birey olarak artık şirket, işiniz. Çünkü bu işiniz tek sizden oluşmuyor. Artık birkaç kişiden oluşuyor ve hedefleri var.
Evet. Son olarak şundan da böyle kısaca sormak istiyorum. Şimdi bu tarz şeyleri yaparken çevresel koşullar da çok önemli. Ee, farklı bir konuya girmiş gibi olacağım ama, e, çevresel koşullar, işte birinin size destek olması, sosyal olarak bu tarz destekleri hissediyor olmanız. Birisi size yatırımcı olamadı, gücü yok ama manevi olarak, e, destek oluyor. Böyle insanlar görüyor musunuz etrafınızda, yoksa, e, biraz daha zor mu oluyor o süreçteki sosyal, e, durum? Yani mental durumunuz, psikolojik durumunuz.
Evet.
Farklı bir konuya girmiş gibi oldum ama, e, merak ettiğim için soruyorum.
Ya tabii şimdi bu bahsettiğimiz süreç girişimcilik dünyası, bunun işte bir grafiği var. Burası ölüm vadisi.
Hmm.
<laughs> Neden biliyor musun? Yalnızsın. Paran yok. Henüz iş netleşmemiş. Çok belirsiz bir ortam. Burası ölüm vadisi. Şimdi ölüm vadisindeyken Genelde sana destek olabilecek insanlar <clears throat> en iyi ihtimalle eşin ve annen baban olabilir. Her zaman demiyorum. Yani çoğu zaman duyacağın şey, oğlum bununla niye uğraşıyorsun? Kızım bununla niye uğraşıyorsun? Gir hani bir işte çalış oluyor. Çünkü istatistikler gösteriyor ki işte yüz girişimin yaklaşık doksan beşi batıyor. Batıyor. Ve bu batış e, insanın psikolojisini de etkiliyor sonra. Hem maddi olarak eriyorsun. Yani düşün, işte bu işe başlarken bir miktar paran var. Paran gitti. Araban var, gitti. Kredi kartların doldu. Artık kıpırdayacak halin yok. Sıfırın altındasın. Hatta bir iki kredi kartın içinde banka arıyor. Hacize geleceğiz. Ödeyecek misiniz diye. Şimdi bu durumda iş yapamazsın. Çok zor bir artık durumdasın. Ve bu durumu bilen akrabaların da zaten sana borç vermeyecek. Zaten banka tarafı tamamen kapanmış oluyor. Şimdi burada iyi ihtimalle işte eşin veya annen baban sana bir miktar destek olmuş olacak. Ve sana umarım iyi şeyler söylerler. Hani bunu yapabilirsin, hadi biraz daha dayan falan gibisinden. Ee, orada tamamen kişisel özelliklerin devreye giriyor. Yani kulaktan hani birileri sürekli bir şey söyleyecek. Bazen hissedeceksin, arkandan konuşacaklar. İşte buna dayanabiliyor musun? Buna dayanabilmek için de senin işe kendine inanıyor olman lazım. Yani inanmıyorsan bırakacaksın. Şu da var. Bazen iş yanlış da olabiliyor. Gerçekten yanlış. Yani sen bir şeyler düşünüyorsun ve bu da genelde masa başı girişimcilikte oluyor. Ya masa başındayken bir şey kafadan üretiyorsun. Aa diyorsun, insanların buna ihtiyacı var. Ben bunu yaparım, ederim. Ulan buradan şöyle para kazanırım. İşleri şöyle büyütürüz. Bu iş öyle gitmiyor.
Hmm.
Yani öyle gitmiyor.
Bunun doğru feedback'ini alabileceğimiz bir yer var mı? Yani birisi, bunu yani hangi network'ten öğrenebilirim? Yani nasıl bir ne- müşteri?
Müşteri. Satacağın adam. Yani tam olarak bu. Şimdi iş fikrin var.
Hı hı.
Henüz daha hayata geçirmedin.
Hı hı.
Kime satacaksın? Afaki bir örnek. Taksicilere satacağım.
Hı hı.
Şimdi ben zamanında şeyler için bir proje geliştirmiştim. Emlakçılar için. Aynen böyle yapmıştık. Masa başında bu işi geliştirdik. Yazılımı bitirdik. Bitti. Her şey tıkır tıkır işliyor. Tamam dedim, artık biz bunu satacağız. Bir para sayma makinesi sayacağız. Evet, ilk gün çıktım ama iş bittikten sonra emlakçının yanına gittim.
Dedim ki abi biz böyle böyle bir şeyler yaptık falan. Bunu alır mısın? Veya alsan ne kadar alırsın? Kullanır mısın bedava versen? Dedi ki kullanmam. Almam da niye para vereyim oğlum dedi. <laughs> Niye dedim. Ya dedi biz dedi bütün işimizi sahibinden yapıyoruz dedi. Yani şimdi burada bir marka da söylemiş olacağım ama biz dedi bütün işimizi oradan yapıyoruz dedi. Orası olmasa dedi biz dedi hiçbir şey yapamayız. Şimdi senin yaptığın şey dedi ben para harcasam da dedi oradaki gibi bana bir müşteri getirmeyecek. Kolaylaştırdığı işi de çok önemli değil. Tek kişiyim. Akşama kadar onu yapıyorum. Oturuyorum dedi zaten. Ben dedi para vermem dedi buna. Allah Allah dedim. Ya biz yanlış mı yaptık acaba? Sonra bir arkadaş buldum. Anlaştık. Telefon numaraları buldum emlakçıların binlerce. Farklı şehirlerden tek tek aramaya başladı. Bir haftada yüzlerce kişi aradı. Vardığımız sonuç şu. Biz bu ürünü satamayız. Sattık birkaç tane ancak ölçekleyemiyoruz. Çünkü tam olarak tıkandığımız nokta herkes de aynı. Ben sahibindene her hafta, her ay neyse aylığını veririm. Çok da yüksek meblağlar ama size para vermem.
Hı hı.
İşte bu yanlış. Bunu başta yapmamız gerekiyor. Şimdi senin sorunun tam olarak cevabı bu. İşe başlamadan gidip pazarın analizini yapmak lazım.
Anladım. Anladım İbrahim Bey. Ders oldu bana da <laughs> şimdi.
Yani benim için yaşanmış bir ders.
<laughs> Aynen öyle.
Sen bedavadan aldın şimdi. <laughs>
Aynen öyle. İyi oldu ücretsiz aldığımız bu dersi. <laughs> Bazen de vazgeçmek gerekebilir yani.
Evet. Ve benim için acı bir tecrübe. Bir hafta sonra projeyi kapattım. Yani geliştirme, o arkadaşımızın işe girmesi, araması falan bizim aylarca emek. Hepsini çöpe attım. Çünkü yani biliyorum hani bu iş gitmeyecekmiş.
Hı hı.
Yanlış yerden başlamışız.
Doğru tasarlanmadığını anlamış oldunuz yani işte.
Evet. Yazılımın değil, işin, iş modelinin.
İşin. Hı hı. Hı hı. Anladım. İbrahim Bey teşekkür ederim. Benim için faydalı oldu. Umarım izleyen arkadaşlarımız için de faydalı olmuştur.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.